Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı güzel bir gün diliyorum inşallah. Arkadaşlar kısa bir video çekeceğim. Ee, çatıdaki otantik odamın tavanını yapmaya çalışıyorum. Neredeyse yüzde doksanını bitirdim. Sadece şurası kaldı. Şu kısmı kaldı sadece, görüyorsunuz. Daha önceden e, tabi panel e, panel olmadığı için çatının malzemesi saç, bildiğiniz trapez saç olduğu için hem çok ses yapıyordu yağmur yağarken, hem yazın sıcak, kışın da tabi biraz haliyle e, soğukluk, serinlik veriyordu. Aynı zamanda alttan sıcak olduğu zaman, üstten de tabi hava soğuk olduğu zaman alt kısımlardan terleme yapıyordu bu saçlar arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Gittim önce keresteciden malzeme kestirdim. Yani şu profillerin, profillerin kırka seksen profillerin tam böyle paraleline gelecek şekilde aynı ölçülerde kırka seksen profil kestirdim arkadaşlar. yedi tane. Önce onları dizdik. Hanımla bana yardım etti sağ olsun. Onları aynı profillerin paralellerine dizdik arkadaşlar, yerleştirdim. Onları da şu şekilde metal tutucu aldım. Büyük metal tutucular aldım. altıya dokuz. Onları vidalarla duvarlara yerleştirdim. Vidalarla duvarlara. Ondan sonra birer tane de ortalarından profillere vidaladım. Akıllı vidayla. Yani bunlar tamamen sabitledikten sonra e, sağlam bir hale geldi. Sonra arkadaşlar gittim e, sanayiye. Sanayiye gittim. Mobilyacılar grubu çarşısından, öyle diyeyim sizlere. Kavak kontraplak e, aldım arkadaşlar. Tabi ebatları iki yüz yirmiye seksen beş. iki yüz yirmi e, santim, yani iki metre yirmi santime seksen beş santim ebatlarında on iki tane plak aldım. Kontraplak plak aldım. Usta tutmadım buraya ben. Kendim yavaş yavaş, eşim yardım ediyor. Bunları dedim ki ben bu çatı odamın, çatıdaki otantik odamın tavanını yapayım istedim. Hem kışın biraz daha sıcak olsun, hem yazın aşağıya sıcak vermesin, terleme yapmasın diye bunları monta ediyorum arkadaşlar. Çok az bir işim kaldı.
<clears throat> Şurada sadece iki tane plaka, tam plaka koyacağım. İki tane tam plaka şuraya. Bir tane de kenarda kalacak. Onu da keseceğim, ölçeceğim. Ondan sonra onu da yerleştireceğim. Ondan sonra kenarlarını hani pavraz dediğimiz veya süpürgelik değil de pavraz diyelim. Onları yapmaya çalışacağım inşallah. Kenarlara. Arkadaşlar aralara arasına iki kat strafor yerleştiriyorum. İki kat aralara strafor yerleştiriyorum. Çünkü straforların e, kalınlığı dört santim. İki tanesi sekiz santim yapıyor. E, bizim tabi e, saclarla e, plak arasındaki kalınlık da, yani kerestenin ve profillerin kalınlığı da sekiz santim olduğu için tam böyle milimine denk geldi. Ucucuna denk geldi. Çok da iyi oldu. Bunlar tabi hem ses yalıtım hem ısı yalıtım olacak. Buralara da hepsine strafor yerleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra işimi bitireceğim inşallah. Lambayı da tabi ortaya çekeceğiz. Lamba daha geçici olarak burada. Lambayı şuraya çekeceğim ortaya. Eski yerine çekeceğim. Böyle hem ahşap görünümü çok güzel olacak arkadaşlar. Hem de rahat bir kullanım alanı oluşturmuş olacağım kendimiz için. Burada inşallah Çeki T V'nin canlı yayınları burada olacak arkadaşlar çok zaman. Sizlere hayırlı, güzel e, günler dilerim. Malzemeyi de yakından göstereyim arkadaşlar. Ne odaklama yapıyorum ya? Malzemeyi yakından göstereyim. Lambayı yakayım arkadaşlar bir saniye. Şu arkadaşlar, şu bakın, bunun altı santim kalınlığı var malzemenin. altı santim kalınlığı var. Kavak. Bunun tabi gürgen veya değişik ağaçlar da varmış ama ben bunu, bunu seçtim. Bunlar hem dayanıklı hem de hafif. Yani ağırlık, fazla bir ağırlık yapmıyor arkadaşlar. Gayet kullanımı da çok kolay. Kesmesi, vidalaması çok temiz malzeme. Neden altı santim aldım? Çünkü e, tavanda dalgalanma yapmasın diye, yani montaladıktan sonra dalgalanma yapmasın diye, bombe deriz biz. Yapmasın, düzgün gözüksün diye malzemeyi bu şekilde aldım. Gerçekten özene özene dikkat ede de yapmaya çalışıyorum. Şu ana kadar bir sorun yok. Bakın malzeme burada. Kontraplak. Yani kontralit değil arkadaşlar. Kontraplak diyorlar bunlara. Kalın altı santim kalınlığı var. Düzgün malzeme aldım. Tabii bunun maliyeti de var arkadaşlar. Sadece ben on iki parçaya on iki parça kontraplak e, iki yüz yirmiye seksen beş ebatları, kalınlık altı santim, dört bin beş yüz lira para verdim arkadaşlar. Ondan sonra bu kerestelere verdim. bin iki yüz elli lira. yedi tane keresteye verdim. Bu köşe tutucu Metal demirlere verdim. dört yüz seksen lira arkadaşlar. on dört tane. on dört tane. Tabi biraz maliyeti var. Maliyet oldu. Burada benim için en hesaplı olan bu straforlar oldu arkadaşlar. Bir paket içinde on iki tane çıkıyor. dört santim kalınlığında beş yüz lira paketi. En hesaplı benim için bunlar oldu. Ama bu kalıcı bir şey olduğu için tabi artık üçüne beşine bakmadım. Böyle otantik odamın tavanını da yaparak inşallah tamamlamış olacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.